Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Baby YG'nin yeni çıkardığı Baby Monster'ın şarkısını, Batter Up şarkısını dinleyeceğiz. Hadi o zaman başlayalım. Evet, reklam var burada. Hadi bismillah. Açıyorum, hazır mısın? Biraz geç oldu ama. Minik köpek ağlıyor. Wow, bu bölümü çok sevdim. Sen Esma Nur.
Hı hı.
I'm telling you, you wanna be.
Bu Jennie'ye benziyor bence. Bu Jennie'ye benziyor.
Sesi Jennie'ye benziyor. Ben pek benzetmem.
Bu Jisoo.
Evet, bu Jisoo'nun aynısı resmen. Ama Lisa'nın kopyasını göreceksin az sonra.
Bir de Rose. Bir de Rose var. Ha, Rose'nin aynısı var bir de. Bu da Rose.
Hayır, bu Lisa'nın.
Ha işte.
To party, get gonna party, get.
Rose yok.
Bu Rose.
Ha işte bak Rose.
Arkadaşlar şu Rose galiba. Bakın. Mouse'la gösteriyorum. Bakın bu Lisa'nın aynısı arkadaşlar. Bomba klibindeki aynısı Lisa'nın ya. Bu kadar benzerlik olamaz gerçekten.
Saçları, ağzı, burnu, suratı hepsi benziyor.
Bu Jennie'ye benziyor gibi ama çok benzemiyor.
Sesinden dolayı biraz benziyor sesi.
Ay, Asa'nın rapi. Bu Jennie'ye benziyor.
Yok bu Jisoo değil mi?
Hayır.
Ha bu Jennie.
Hatta ay. Öğretmenim bu arkadaşlar bu bölümün ikisinden kopya gibi. Bakın taç işareti. Bu Jisoo. Jisoo'nun kardeşi gibi. Ben Kuita'yı seviyorum. Bence bu Jennie.
Hı hı. Bu Rose.
Kanka mouse oynatma. Bırak bırak. Şunu Jennie, Yeji'ye benzetmeye çalışıyorum. Arkadaşlar bakın. Bir dakika. Arkadaşlar bu Lisa'nın hani Lisa'nın Money şarkısının arka şeyi. Bir de arkadaşlar hani şu bölüm var ya. Bakın. Ay.
Bakın. Ay, hep kaçırıyorum. Bakın arkadaşlar. Bunu yapınca şimdi geliyor. Bakın Money şarkısından koyuyor. Bakın bakın gördünüz mü? Yani Money şarkısında da şey yapıyorlardı. Everybody bölümü. Bunların kombinleri ATEEZ'den kopya gibi. ATEEZ'de bu tür aynı giyinip farklı çoraplar, farklı şortlar giyiyorlar. Yani bütün gruplardan kopya gibi bu şarkı.
Danslar da öyle.
Bakın arkadaşlar, How You Like That'ten almış gibi sanki.
Dansları, hareketleri, arka planları falan bazı şeyler aynı.
Evet arkadaşlar. Zaten Baby Monster Instagram sayfasında da paylaşmıştım bunu. Görüşmek üzere, hoşçakalın.